sana bir uygarlığı getirdim, anlamadın. Yavuz kahramanları, şiirin burçlarını, ayak ucuna koydun gecenin saçlarını, Urganımmış boynumda taşıdığın gerdanlık. Sana hükümdarlığı getirdim, anlamadın. Sevdan suya karışır, sızar kan dağlarını. Köpren yüreğimde zıpkınlanır umutlar. Yüzün tunç gibi çöker ülkemin bağlarını. Irmaklar bilmediğin kadar hülyalı akar. Her vadi, her vadi bir yanıyla senin yüzüne bakar. Bir yanında münzevi hıçkıran Leyla kuşu. Sen sen henüz tanımadın sevda denen yokuşu. Sen henüz yorulmadın yokuşta devler gibi. Yıkılmak üzere olan çaresiz evler gibi. Sen henüz vurulmadın uçarken göklerinde. Sen henüz bir oltaya takılmadan derinde karalar bağlamadın. Beni anlayamazsın o kalp sende oldukça gülüm, ağlayamazsın. Seni bir yıldız gibi koyacağım göklerin, Her gece ışığını ruhumdan alacaksın. Aldanma gururunu okşayan çiçekleri En güzel güllerini ruhumla açacaksın. Kopacak sanıyorsun bu ip ince yerinden. Bu ipin her çizgisi yaralı bir dev gibi. İnecek sanıyorsun bu bayrak gönderinden. Bu sevda tükenecek, sönen bir alev gibi sen, sen hala anlamadın sevginin en hasını. Sen hala çözemedin ırmağın dünyasını. O coşkun bir denizin sularına yürürken, sen, sen hasta bir çeşmeden doldurmuşsun tasını. Gittiği her iklime sevdanı götürürken, Gözyaşı çukuruna gömmüşsün deltasını. Henüz bir tokat gibi inmedi yüzüne aşık. Kalbine çivilerle gömülmedi ayrılık. Görmedin bir arslanın can çekişen resmini. Yalnızlık kitabında okumadın ismini. Bir takvim yaprağında yanmadı bakışların. Dökülen tüylerine tutunmadın kuşların. Karanlık köşelerde acı acı gülmedi sen, sen henüz kovulduğun kapılarda ölmedin, o celali uykundan uyanmadın, uyanma, düşlerimin rengine boyanmadın, boyanma, bir kuş gibi çırpınan kalbimin kafesine, bir avuç yem bıraksan, Ölür müsün Agül'üm? Feryadı kayaları parçalayan sesine, Ömür boyu yabancı kalır mısın? Kalır mısın Agül'üm? Sen, sen henüz bir zindanın küflü duvarlarına, Çarpmadın gözyaşıyla boğulan gözlerini. Sen, sen henüz diken diken saplamadın göğsünü. Dudağında kuruyup dağılan sözlerini. Sen henüz dokunmadın yalnızlığa kan gibi. Acıyı kaynatmadın içinde volkan gibi. Karalar bağlamadın. Beni anlayamazsın. O kalp sende oldukça gülüm. Ağlayamazsın. Ağlayamazsın.